Arabayı kırdı.
Bir şey olmaz ya.
Araba gene kalktı gidiyor.
Arabayı parçaladı karı.
Kız yolda niye yürümüyorsun? Ah.
Neyse yürüyor.
Yola salsan bir kere düz gidecek.
Yola girmiyor.
Giremiyor.
Yola girmiyor değil, sen sokamıyorsun. Nasıl girmiyor? Neyse
Wow.
Her boku yaptı.
gelsin yeter.
Çek çek kalbini açmasın.
Ya yavaş ya yavaş yavaş. Yavaş git biraz yavaş. yetmiş üç kilo hızla gidiyorsun ya.
Annemin içinde bir hız canavarı varmış ya. Vallahi billahi. Arabası olsa her hep basardı herhalde gaza.
Hele ver biraz ben oynayayım ver.
Sen ne anlarsın ya? Çay.
<laughs>
Ya biraz ver.
Abo. Sen ne anlarsın? Ulan ya.
Ya manyak mısın karı sen?
Aha aha. Araba da kırılmak bilmiyor nasıl araba?
Ya ver buraya. Sıçtın içine bak.
Bırak da oynasın biraz ya.
Ver biraz oynasın şimdi.
Ya hayır ya.
Hayır taşı duvarı manyak mısın?
Annem oynasın iki dakika, ne olacak?
Bu nasıl bir araba ya kaya?
Hiç kırılmıyor yani. Kaya maya. Olsun ha.
Bunda ya. Şey Honda Honda. Az ver. Düşür hele hızını düşür. Geri al. Oo.
Helal olsun anneme be. Ne delikanlıymış.
Vay anam.